Fox T V'de Çalar Saat programına konuk olan DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, başta ekonomi olmak üzere gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. AK Parti'nin koronavirüs pandemisini gerekçe göstererek işten çıkarmayı yasaklamasına değinen Babacan, bunun TÜİK istatistiklerini iyi göstermek için bir taktik olduğunu savundu. Babacan, kimse suçluyu başka yerde aramasın. Türkiye şu an kötü yönetiliyor. Hükümet değişikliği olmadan Türkiye'nin sorunlarının çözülmesi mümkün değil ifadelerini kullandı. Hükümet işten çıkarmayı yasaklayarak TÜİK'in istatistikleri olduğundan daha güzel göstermesini sağladı diyen Babacan şöyle konuştu. Biz sadece eleştirmiyoruz. Çözüm için, tedavi için ne gerekiyorsa onu da öneriyoruz. Tecrübeli ve işi bilen bir ekip olarak reçete hazırlıyoruz, paylaşıyoruz. Uluslararası tecrübesi olan bir ekonomi ekibi yalnızca DEVA Partisi'nde var. Bu ekonomik reçeteyi hazırlayan ekip dünyanın herhangi bir yerindeki krizi çözmeye gitse üç ayda tüm sorunları çözer. Başta kamu bankaları olmak üzere tüm bankaları fayda ve risk analizlerine dayanmadan piyasa gerçeklerinden uzak parametrelerle kredi vermeye zorlamaktan derhal vazgeçilmeli. Türkiye çaresiz değil. Dürüst ve ehil kadrolar, akıl, bilim, istişare Türkiye'yi yeniden ayağa kaldırır. Varlık Fonu gelecek nesillere altmış milyar dolar borcu yüklemiş durumda. Varlık Fonu uygulamasına zamanında şiddetle karşı çıktık. Yazık günah değil mi? Halkımız en önemli sorun ekonomi diyor, hükümet ekonomimiz uçuyor diyor. Böyle bir şey olamaz. Bu ancak güvensizliği çoğaltır. Niye insanlarımız fakirleşiyor? Niye gençlerimiz iş bulamıyor? Kadınlarımız neden iş aramaktan vazgeçiyor? Kadınların iş gücüne katılma oranı hızla düşüyor. Sorunlar büyük ama çözümler de bir o kadar kolay. Pandemiden önce Türkiye kendi eliyle çıkardığı bir ekonomik krizin içine zaten düşmüştü. Merkez Bankası rezervleri zaten pandemiden önce tüketilmişti. Kimse suçluyu başka yerde aramasın. Türkiye şu an kötü yönetiliyor. Hükümet değişikliği olmadan Türkiye'nin sorunlarının çözülmesi mümkün değil. Son bir yılda toplam istihdam iki milyon altı yüz bin kişi düşmüş. Gençlerde işsizlik yüzde yirmi beş civarında. Artık iş aramaktan vazgeçmiş insanlar var. Ülkeye yatırım lazım. Türkiye'nin kalkınmasının tek yolu yatırım, üretim ve ihracat. Memleketin bu kadar yakıcı sorunu varken siyasi gündem içi boş tartışmalarla dolu. Şöyle bir haberlere baktığınızda bu ülkenin problemleri için hangi çözüm üretiliyor göremiyorum dedi.